Ermeni olan Türkler. Günümüz Türkiye'sinde Türk, Kürt, Yahudi, Hristiyan ve birçok farklı dil, din, ırk vardır. Bunlardan bazıları da Ermenilerdir. Hatta Ermeni olup ünlü olanlar bile var. İşte onlardan bazıları şunlardır. Ani İpekkaya. Tiyatro, dizi, sinema oyuncusu ve dublaj seslendiricisi olan Ani İpekkaya, 1939'da İstanbul Bakırköy'de dünyaya gelmiştir. İstanbul Konservatuarlarında okuyup mezun olan Ani İpekkaya, konservatuar esnasında da Galatasaray Üniversitesi'nde 4 sezon boyunca amatör gruplarla oynamıştır. Mezuniyetin ardından aynı sene içerisinde Lale Oraloğlu Tiyatrosu'na giren İpekkaya, orada ilk kez Maxwell Anderson'ın Kötü Tohum adlı piyesinde yer aldı. Genco Erkal, Ergun Köknar ve Tolga Aşkıner gibi isimlerle birlikte sahneler almıştır. Uzun yılların ardından eşi Çetin İpekkaya ile evlenen oyuncunun bir kızı olmuştur. Evliliğin ardından eşi ile Kadıköy Tiyatrosu'nu kuran başarılı oyuncu Ermenidir. Annesi Rum, babası Ermeni, anneannesi Rus-Rum karışımı, dedesi ise Arnavut göçmenidir. Anta Toros. Zengin kadın rolleriyle tanınmış ünlü oyuncu 12 Ocak 1948'de dünyaya gelmiştir. Ardından 1965 senesinde amatör olarak Dostlar Tiyatrosu'nda eğitim almıştır. Oradaki eğitiminin ardından 1971 senesinde Gülriz Sururi Engin Tiyatrosu'nda profesyonel tiyatro hayatına başladı. Birkaç tiyatro salonunda daha çeşitli oyunlara çıkan usta oyuncu, daha sonrasında tiyatro üzerine çalışmalar yapmak için Amerika'ya gitti. Amerika dönüşü sonrası bazı başarılı dizi ve filmlerde oynamıştır. Bazıları şunlardır: Adanalı, Adını Feriha Koydum, Çocuklar Duymasın, Yasemince ve Yarım Elmadır. Kendi gibi oyuncu olan Misak Toros ile evli olan Anta Toros, Ermeni kökenlidir. Kamer Sadık. Yeşilçam'ın Kamer Baba lakabıyla tanıdığı usta oyuncu 1911'de İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Pangaltı Lisesi'nden mezun olan oyuncu 1954 senesinde Çifte Kavrulmuş filmiyle sinema dünyasına girmiştir. 1961'de ise Belçikalı yapımcıların büyük bir kısmını Türkiye'de çektikleri Tenten Altın Post isimli filmde rol almıştır. Fakat biz onu daha çok 1977'de Sakar Şakir filmindeki Sabri abiyle tanırız. Türkçe, Ermenice ve Fransızca bilen Kamer Sadık Ermeni asıllı bir Türktür. Nubar Terziyan. Asıl adı Nubar Alyanak olan ünlü oyuncu 16 Mart 1909'da İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Lise eğitimini Kadıköy Bezezyan Lisesi'nde yapan oyuncu 1940 senesinde Gençler Temaşa Heyeti'nde tiyatroculuğa başlamıştır.
Daha sonrasında Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Efsuncu Baba isimli romanından uyarlanan filmde Kirkor karakterini canlandırmıştır. Ardından Yeşilçam'a giren ve 400'e yakın filmde oynayan oyuncu asla kötü karakter oynamamıştır. Filmlerinde büyük aile reisi rolleri ve esnaf rolleri sayesinde izleyen kitlesi tarafından sevilmiştir. En çok tanınmasına neden olan film ise 1972'de yayınlanan Denizden Gelen Kız filmidir. Filmde aldığı Balıkçı Murat Reis rolü ile kendini oldukça sevdirmiş ve tanıtmıştır. Ünlü oyuncu aslen Ermenidir ve filmlerinde Alyanak Ziya'dan çok Terziyan adını kullanmıştır. Toto Karaca. Gerçek adı Irma Felevgen olan Toto Karaca, 18 Mart 1912'de İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Ancak tiyatro oyuncusu Mehmet Karaca ile evlendikten sonra kendi ismini Toto ile değiştirmiştir. Ayrıca ünlü oyuncu Cem Karaca'nın annesidir. 1963 senesinde eşi Mehmet Karaca ve arkadaşları ile İstanbul Tiyatrosu kurucularının arasında yer almışlardır. Nevzen Tevfik ile komşu olan Toto Karaca birçok tiyatro oyununda yer almıştır. Tiyatroların yanı sıra Bizim Kız, Yasemin, Bağda Gül, Kadının Fendi, Gülünüz Gülünüz gibi sinema filmlerinde de rol almıştır. 1992 yılında vefat eden usta oyuncu Ermeni asıllı bir ailenin çocuğudur. Ortans Kıvanç. 3 Nisan 1948'de dünyaya gelen Ortans Kıvanç, şehir tiyatrolarında yetişmiştir. Hamdi Alkan, Abdullah Şahin, Münir Özkul ve Sadri Alışık gibi başarılı tiyatrolarda sahne almıştır. 2005 senesinde oynadığı Kaynana Semira isimli dizide Kaynana Semira rolü ile başrol oynamıştır. Ardından En Son Babalar Duyar, Süper Baba, Altı Mantı gibi başarılı dizilerde oynayarak adını duyurmuştur. Sinema Akademi Oyunculuk Eğitim Merkezi'nde oyunculuk eğitmeni yapan Ortans Kıvanç, Ermeni kökenlidir.